Ya bugün toyumuz var derim sana, nesini anlamazsın ola. Baba Oruç müsait değildir. Şimdi git. Konuş kendi reisle. Başka vakit gelsin. De haydi.
Biz anlamayız düğün falan. Reislerimiz görüşecek dedik, görüşecek. Yoksa düğününüzü basarız, haberiniz olsun.
Ne oluyor burada Yaleli?
Daha ne olsun Piri Reis. Ha bunun sahipleri Müslüman reisler. Tutturmuşlar illa Baba Oruç'la konuşacaklar. Böyle olmaz. Toyumuz var derim. Sonra gelin derim. Hala hadsizlik ederler.
Adam sonra gelin der. Bas git, uzatma mevzuyu.
Sen kimsin de böyle konuşursun? Reislerimiz gelecek, görüşecek. İşte o kadar.
Seni... Hasbinallah.
Yaleli, sen git toy hazırlıkları yapan Leventlerle alakadar ol. Bunlar beni tanımazmış madem. Hem gidip dertleri neymiş bir öğrenelim, hem de kendimizi tanıtalım.
Ben de geleceğim seninle. Beraber tanıtırız kendimizi.
Merak etme. Ben bunların dilinden anlarım. Tek başıma hadlerini bildirmesini de bilirim.
Oruçla yancıları kafirlerle savaşıp Müslüman denizcileri sıkıntıya sokarlar. Yakında kafirler size de saldırır Sinan. O sebeple onları iyice kıskaca alın ki öyle başlarına buyruk savaşamasınlar. Merak etmeyin, ben arkanızdayım.
Merak etme Şahbaz Bey. Onların ümüğüne çöker, akıllarını başlarına getiririz. Biz varken onlar kim olur ki?
Ne oldu sana ha?
Reisle konuşmak isteyenler varmış. Kimse gelsin konuşsun.
Sen kimsin?
İtiniz de aynı şeyi sormuştu. Usulünce cevapladım. Önceden söyleyeyim de sonra sana da usulünce cevaplamayayım. Ben Piri Reis.
Demek Osmanlı'nın meşhur Piri reisi sensin. İyi. O halde benim namımı da duymuşsundur. Yedi deryalı Şahbaz'ın hanına böyle girilmeyeceğini bilmez misin?
Sen de benim namımı duyduysan bilirsin ki ben istediğim yere istediğim gibi girer, istediğim gibi çıkarım. Kısa kesin de meramınızı söyleyin.
Kafirlere açtığınız savaş yüzünden Müslüman denizcilerin hiçbirine rahat vermeyecekler. İşlerimiz baltalanacak. Buna izin vermeyiz.
Ya bizim gibi olursunuz ya da bundan böyle karşınıza bizi alırsınız. Bu deryalar hepinizin mezarı olur.
Biz sizin gibi konuşan adam çok gördük. Hepsini de denizin dibinde balıklara yem ettik. Yani alemi İslam'ın hakkını savunmaktan vazgeçelim. Zulme sessiz kalıp köpeklik edelim istersiniz, öyle mi? Siz bu tasmayı kendinize yaraşır görebilirsiniz ama bizim boynumuz Allah'tan başkasına eğilmez. Biz cümle cihanı karşımıza almışız. Siz de karşımızda durursanız vuracağımız kelleler artmış olur.
Sen kelleni nasıl kurtaracaksın? Bak etrafına. Buradan sağ çıkacağını mı sanırsın?
Senin dilini keser, köpeklere atarım. Aklınızı başınıza alın. Lafımıza baş eğin.
İyi de biz baş eğmeyiz. Baş alırız.
Sen kim olursun da benim mekanımda kan dökmeye cüret edersin?
Seni parça parça eder, yedi deryaya gömerim. Üç beş korsan paçavrasına yaptığın efelik bize söker mi ulan? Sen kendini ne sanırsın çakal? Bizi iyi tanıyın haramzade itler. Bu deryanın reisi de biziz, kılıcı da biziz, hakimi de biziz. Hükmü de biz koyarız, cezayı da biz keseriz. Bizim davamız deryalara gemi vurup yağma yapma davası değildir. Cümle kafiri Akdeniz'de yerle bir etme davasıdır. Davamıza baş kaldıranın başı kesilir, bilmiş olun. Gözünüzün önünde reislerinizi kestim, kanını akıttım. İstediğim yere, istediğim gibi girdim. Şimdi de istediğim gibi çıkarım.